Üniversite hocalarımız buradalar, TÜBİTAK Başkanımız burada. Onlara çok önemli görevler düşüyor. Tabii şahsi görüşüm, üniversiteler, akademik dünya o çalışmaları yaparken TÜBİTAK gibi araştırma kurumlarımız onlarla teknoloji ve dünyayı bağdaştıran atmosferde destekleri oluşturmak, çeşitli, tem-, çeşitli temel konuları araştırmak ve burada bu teknoloji yolculuğunu halka halka yapmak durumundayız. Burada da hep söylenen sanayi, üniversite işbirliği, şirketlerimizin katılımı gibi konularında yavaş yavaş olgunlaştığını ve hayata geçtiğini göreceğiz. Tabii ki memnuniyet verici husus şu, ülkemizde Ar-Ge'ye verilen önem ve ayrılan kaynak giderek artmakta. Bu da son yıllarda memnuniyetle gördüğümüz bir husus. Mesela SASAD tarafından yayımlanan Savunma ve Havacılık Sanayi Performans Raporu'nda yer alan Ar-Ge verilerine baktığımızda savunma sanayi sektöründe iki bin yirmi yılında üç yüz yirmi beş milyon doları öz kaynaklardan olmak üzere Ar-Ge alanında toplam bir milyar iki yüz kırk milyon dolar harcandığını görüyoruz. Bu rakam toplam sektör cirosunun yaklaşık yüzde on dördüne tekabül etmektedir. Bu oran sektörümüzün özgün ürün ve teknoloji geliştirmeye verdiği katkının bir göstergesi niteliğindedir. Başkanlık olarak da Ar-Ge alanında dört nokta bir milyar T L değerinde proje çalışmasını başlattık ve son beş yılda bir nokta iki milyar T L değerinde proje gerçekleştirdik. Tabii bu rakamları telaffuz ederken demin tanımladığım Ar-Ge ve tabakalı ürüne doğru giden yoldaki bazı rakamların iç içe geçtiğini de hatırlatmak isterim. Son Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantımızda e, açıklamada görüldüğü gibi kritik ve ileri teknolojilerin geliştirilmesinde Ar-Ge'nin önemi dikkat çekilmiş, savunma sanayinde yurt dışından alınan her türlü teknolojinin ülkemizde geliştirilmesinin tam bağımsız savunma sanayi için mutlak gereklilik olduğu, sektörün bu alanda yaptığı çalışmalara desteğin süreceği de vurgulanmıştır. Bu desteğin emaresi olarak bugün bir aradayız. Tabii ki bu çalışmalarımızı özellikle vurgulamak isterim ki Türkiye'nin ortak aklını kullanarak yapmak istiyoruz. Yürüttüğümüz projelerdeki temaslarımızın ve tecrübelerimizin gereği neye ihtiyaç olduğunun, ileri aşamalarda hangi yolu haritasının takip edilmesi gerektiğinin, hedefin ne olması gerektiğinin farkında olduğumuzu düşünerek bu çalışmaları Her kademede bütün paydaşlarımızla beraber yürütmenin gerekliliğini çok iyi biliyoruz. Hiçbir zaman Savunma Sanayi Başkanlığı olarak biz bu konularda Ar-Ge yapıyoruz, başka kimse karışmasın mentalitesinde olmadık, olmayacağız. Zaten bu mümkün de değil. Biz olsa olsa ihtiyaç olan konuları, alanları ve bu yolculukta nelerin yapılması gerektiğiyle ilgili bizim tecrübemizi paylaşır. Bütün paydaşlarımızla, üniversitelerimizle, araştırma kuruluşlarımızla, ihtiyaç makamlarıyla, çeşitli devlet kuruluşlarıyla ortak aklı oluşturarak burada başarıya giden yolda hep beraber yürümeyi tercih ederiz. Bu süreçte de sanayimizde önemli ölçüde teknolojiyi içeren üretimler yapmak, daha ileri gitmek çabasında olan sanayicilerimizin de bu yolculuğun içinde olmaları ve nihai üründe de en çok faydalanın, faydalananın onlar olacağını belirtmek istiyorum. Bu burada sözlerime son verirken katılımınız için bütün paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah bu tür çalışmaların bu birlikte yolculuğumuzu daha verimli, daha etkin hale getirmesini temenni ediyor. Tekrar başarılar diliyor, hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Saygılarımı sunuyorum.